Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Whale Alert tarafından elde edilen verilere göre son 2 saat içinde anonim bir cüzdan kripto para borsası Binance'e 50 milyon XRP gönderdiğini tespit etti. Bununla birlikte, hemen hemen aynı miktarda XRP, anonim bir balina tarafından başka bir kripto cüzdanına gönderildi. Binance'e 50 milyon XRP transferi yapıldı. 2 saatten daha uzun bir süre önce, Whale Alert tarafından kayıtlı olmayan bir cüzdan, işlem hacmine göre dünyanın en büyük kripto borsası olan Binance'e 50 milyon XRP transferi gerçekleştirdi. Kripto para borsasına aktarılan toplam XRP'nin fiyat karşılığı toplam 29.300.201 dolar değerinde. Söz konusu bu işlem XRP ve S05875 USD seviyesinde işlem görürken gerçekleşti. Binance'e gelen XRP işleminin gerçekleştirilmesiyle aynı anda, 50 milyon XRP Binance'den ayrıldı. Whale Alert'in tekrar anonim olarak işaretlediği bir cüzdana kaydırıldı. Ayrıca belirtmek gerekirse kripto para borsası Binance, bugün kullanıcılar için 1 milyar dolar değerinde güvenli varlık fonunu, SAFU, güncelledi. Son olarak Ripple, XRP, haberin yazımı esnasında CoinMarketCap verilerine göre 0,5872 dolardan işlem görüyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.